Öncelikle bu video hepinizin sesi olacak. Bu yüzden elinizden geldiğince paylaşın. Soccer Manager'in Instagram paylaşımlarının altına Ebubekir Yoğurtcu hashtag ile beraber bu videonun linkini koyabilirsiniz. Artı Google Play Store'da SM 2023'ün altına yine yorum olarak Ebubekir Yoğurtcu hashtag ile beraber bu videoyu koyabilirsiniz. Çünkü devamını izlediğinizde kesinlikle çok memnun olacaksınız. Abone olup like atmayı unutmayın tabii ki videoya başlamadan. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. SM ısrarla hazır mıyız, bekliyor muyuz vesaire diye paylaşımlar yapmaya başladı. Benim buradan anladığım sanki beta biraz erken gelecek. Belki oyun da erken çıkabilir, bilmiyorum. Ama o oyunun veri tabanı, transferler vesaire hazırlanması yine aynı dönem bulacaktır. Belki de beta'yı erken servis edecekler. O yüzden boyuna hazır mısınız, duyuru geliyor vesaire diye Instagram resmi sayfalarından paylaşım yapıyorlar. Bu bende bu çağrışımı uyandırdı. Sanki beta erken gelecek önceki senelere göre. Öyle bir beklenti içine girdim. Ancak arkadaşlar bizim de beklentilerimiz var. Neler? Hepimizin olduğu gibi oyunda olmasını istediğimiz bazı şeyleri burada anlatacağım. Umarım SM yetkilileri bunu izler ve buradan pay çıkartarak bize daha güzel, daha eğlenceli bir oyun çıkartabilirler. İlk önce arkadaşlar 5 tane maddem var. Birincisi simülasyon. Simülasyonu istiyoruz arkadaşlar. Çünkü simülasyon geldiğinde oyun daha akıcı olacak. İnsanlar daha çok kariyer yapabilecek, daha zevkli hale gelecek, daha farklı deneyimler yapabileceğiz, daha farklı oyuncu testleri yapabileceğiz. Bu yüzden simülasyon çok güzel olacak. Hem de içerik üreticileri için rebuild yapma adına güzel olacak. Tabii şunu isteriz. Simülasyon geldiği zaman da detaylar da önemli mesela. Sezon sonuna atlayabilirsin ama nasıl atlayacaksın? Mesela orada işte yardımcı antrenör benim seçtiğim taktikle oynayacak. Eğer sakat ve cezalı yoksa benim dizdiğim 11 ile oynayacak vesaire diye bu şekilde şartlarda koyarsak simülasyon bence müthiş olur. İstediklerimizden bir tanesi simülasyon. İkincisi arkadaşlar geniş veri taban. Yani diğer ligler. Sanki Suudi Arabistan bu transferlerden sonra zorunlu hale geldi gibi. Ama diğer liglerde yani bütün ligleri koyabilirler. Evet, oyun örnek veriyorum 500 megabitten 2 GB'a kadar çıkabilir boyut olarak. Ama bu geniş veri taban bize oyunu daha zevkli hale getirebilir. Çok farklı liglerde farklı deneyimler yaşayabiliriz. Oyuncu veri tabanımız da daha da genişleyecek. O yüzden bütün liglerin gelmesi güzel olacak. Herkes bekliyor abi şu lig gelecek mi, bu lig gelecek mi, şu gelsin, bu gelsin. Umarım bu beklediğimiz liglerin hepsini getirirler ve Önemlisi konferans ligi de artık eklenir. Çünkü oynanıyor bu kadar. Bu kadar var olmuşken, hayatın bir parçası olmuşken SM'de umarım bu sezon konferansı getirir ki benim beklentim konferans gelecek ama diğer ligler konusunda Suudi Arabistan dışında hangi ligler gelecek? Bunlar önemli. İnşallah bütün ligleri katarlar bu oyunun içine ve daha geniş bir veri tabanımız olur. Ondan sonra arkadaşlar transfer. Transferde biliyorsunuz opsiyonlu kiralama geldi ama bu opsiyonlu kiralama işte belli oyuncularda vesaire cartçurt. Bunu daha geniş hale getirmek daha zevkli olur. Hem opsiyonu her oyuncuda kullanabilelim. Hem opsiyonlar daha dengeli olsun. Hem de farklı opsiyonlar da koyalım. Sonraki satıştan pay gibi, işte takas gibi vesaire. Böyle transfer veri tabanı da genişletirlerse bence çok müthiş olur. Hani opsiyonu çok bekledik geldi ama beklediğimiz gibi gelmedi. Birçok kişi zaten faydalanamadı opsiyonlu kiralamaktan. Nasıl kullanıldığını bile daha tam <laughs> beceremedik. Ama daha düzenli, daha tertipli gelebilir. Fakat şöyle de bir sorunumuz var. Oyuncu satarken hep düşük geliyor teklifler. Alırken neredeyse hep iki katı para ödüyoruz. Burada da iyi bir denklem gelebilir. İstisnadır mesela ben 10 tane oyuncu satıyorsam 2 tanesini değerin üstüne satıyorum. Bir tanesi bazen değerin iki katına satıyorum. Onun dışında hepsi değerin altında gidiyor. Bu çok dengesizce bir para akışı sağlıyor. Çünkü mesela adamı 30 maç oynatmışım. İyi sezon geçirmiş. 20 milyon değeri var. Transfer listesine koyuyorum. 17 milyon teklif geliyor. İyi sezon geçirmiş. Yani o adam artık 30'lar gelsin, 25'ler gelsin. Bu yüzden orada da bir denklem düzelirse transfer konusunda güzel olur. Hem opsiyon hem opsiyonel şartlar hem de oyuncu fiyatlarındaki satış ve alımdaki denge korunursa bence güzel olur. Ondan sonraki konumuz arkadaşlar oyuncu gelişimi. Bazı oyuncular neredeyse gelişmiyor. Bazıları istisnai, bir kariyerde bakıyorsun gelişiyor, bir kariyerde gelişmiyor. Burada gerçekten ciddi bir orantısızlık var ve gelişimler çok yavaş oluyor. O yüzden özellikle bizim transfer ettiklerimiz çok yavaş gelişiyor. Bu yüzden yani SM20'dekini de istemiyorum ben. SM20'de pat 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 çok hızlı bir şekilde yükseliyordu. O da oyunu bir yerden sonra sıkıyor. O kadar hızlı da olmasın ama bir dengesi olsun. Tesislerimizin gelişim durumuna göre hız fark etsin. Potansiyeli çok yüksek oyuncular belli seviyede potansiyeline gitmeye başlasın. Hani o oyuncu gelişimlerinde de bir denge sağlanması gerekiyor. Şu anki mevcut durumdan Eminim benim gibi hepiniz memnun değilsiniz. Gelişimler konusunda ciddi sıkıntı yaşıyoruz. 17 yaşında, 18 yaşında oyuncu her maç oynuyor ama neredeyse gelişim kat etmiyor. Bunlar biraz detaylanabilir. Yani 25 yaşındaki oyuncunun gelişimiyle 18 yaşındaki oyuncunun gelişimi fark etmeli. Artı oynayanla yedek oyuncunun gelişimi fark etmeli. Bakıyorsun oynattığın oyuncu gelişmiyor. Aynı yaştalar. İki potansiyel de birbirine yakın, yüksek potansiyel. Oynayan adam yavaş gelişiyor, oynamayan adam daha hızlı gelişiyor. Oradaki orantısızlık eğer giderilirse daha gerçekçi, daha güzel olur. Son olarak arkadaşlar maç motoru. Maç motoru biraz geliştirilirse, yani bir Top 11 bile belli ölçüde kendini geliştirdi. Güzel. Ama bizim SM hala maalesef maç motorunda çok zayıf. Eğer maç motoru konusunda da biraz geliştirirlerse hem gol efektlerini hem çalım efektlerini, top kapmayı vesaire biraz daha gerçekçi hale getirirlerse gerçekten müthiş olur. Dediğim gibi hani oyun 500 MB olup böyle eksikleriyle mücadele edeceğimize 2 GB olsun, 2,5-3 GB olsun ama ya oynarken ben oyun oynuyorum diyeyim ya. Saatlerce o telefonun başından kalkmayayım mesela. Yani çekici olsun. Ben 2011 FM falan oynarken bilgisayarda abi kafayı yiyordum. Tatile çıkıp okula gidiyordum. Okuldan gelip çantamı bırakmadan çantam sırtımda önce bir bilgisayarın başına oturup kurcalardım. Öyle çekiciliği vardı. Yani SM de geliştirilebilir, bu hale getirilebilir. Oldukça zevkli olacağını düşünüyorum. Ve son olarak inşallah bu sene yani emülatörle de gelir, bilgisayar versiyonuna gelirse güzel olur. Facecam'li vesaire daha güzel, daha iyi içerikler çıkartabiliriz arkadaşlar. SM'den beklentilerimiz, SM'den isteklerimiz bu şekilde. Umarım yerine getirirler. Sizler de kendi fikirlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kaçırdığım, eksik söylediğim bir şey varsa sizler tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi SM'nin paylaşımlarının altına da bu videonun linkini Ebubekir Yoğurtcu hashtag ile yapıştırabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.